yirmi sekiz,
Rahatlığını görüyor.
En son bana evde otururken yüz doksan dört lira fatura geldi.
O yok, yeni usul değil.
Ne?
Eski sistem.
Elektrik yapmış.
Ha,
Elektrik, hayır, okulda vardı ya. O bilgisayar var ya arkadaş, elektrik çekiyor ya.
Antalya'da güneş varsa burada olabilir. Diyelim üç beş gün güneş görmedi Denizli.
Hangisi?
Fişe takıyormuş onu buradan.
Normal bilgisayar işte.
Ha.
Orada ısınıyormuş.
O bilgisayar, saç kurutma makinesi.
Elektrik.
Ama pratik yani.
Benim normalde kışın yüz yirmi lira gelir.
Orada da var o. Aynı, aynı elektrik parasını gene ödersin.
Onun haricinde otuz kırk lira
Ödersin de.
Rezistans sağlıyorlar.
gelir.
Ama şimdi üç dört gün mesela su olmadı mı evde?
En son yüz doksan dört lira geldi.
Mecburen onu elektriğe harcamazsın. Takarsın.
Küçük şofben alacaksın.
U F O falan da iyi çekiyor.
O ani ısıtıcılar.
U F O çeker de ya ben kışın normalde standart yani yüz yirmi yüz otuz lira gelir.
Söyledi, alalım diye. Kışın mesela suyu ılıtıyor.
Ama onun üstüne şey eklenir.
Isıtmıyor böyle.
Minier Junior'lar.
O bilgisayar, saç kurutma makinesi, çamaşır makinesi.
Ilıtıyor. Güneş gördüm ama ısıtıyor. Az gördüm ılıtıyor.
Çamaşır makinesi
Ilı- Ilıyan suya. Ani ısıtıcı var ya. Bir derecede bir çalıştı.
Vallahi Elektrik varsa ben
Ateş, ateş gibi geliyor. Artı elektriği de Az yakıyor.
Haftada bir kere oluyorsa kullanmıyor gibi.
Öyle.
Ha, mesela üç dört defa çamaşır makinesi
Kış gelince alacağım.
Geldi mi öyle oluyor mu dedi elektrik.
Kaldıralım dedi. Dursun. Şimdi şofben almayacağız.
Öyle ya.
Şofben ve yaz.
Eğer bana öyle bir yüz lira bir elektrik gelecek.
Kışın alabilir yani.
Ta direkten kestirim ben bunu. Bir daha açtırmam.
Kaç saat?
Bir de ılık su geçtiğini düşün.
Baba senin evinde aktif olarak yaşayan beş tane adam olsun. Bunların hepsi genç olsun. Gör bak sana geliyorum gel.
Benden on tane aktif adam yaşadı zamanında.
Ya on danası o danaymış onlar.
Hepsi bir arada yaşamamış.
Bir de bu kadar kanal.
Şimdi bak şu çocuğun saçına bak.
Şimdi sen akşam yıkanıyorsun.
Yarım saat
Banyoda
Bir de şimdi arada yaş farkı olduğu için onu bir arada yaşadı mı?
Haftada bir kere sobayı yakarsan
Sırayla
Şimdi şu Samet'in saçına bak. Samet'in saçı bu hale gelene kadar yarım saat
Ben kafa, ben kafamı zaten kendim yıkamazsam
Mesela Aysel abla evlendiğinde
O zaman direkten başına bir tane çekecek,
şu kafayı her gün yıkamasam ben çok rahatsız olurum.
İşte şey.
kullanacak.
Aynen bak işte alıştırınca
Ondan sonra faturasını ödeyecek. Bana getirmeyecek.
İki gündür bak buraya geldiğimden beri banyo etmedim.
Yok öyle.
Kaşınmaya başladı. Şey yaptım.
Beş kuruşa on yumurta.
Babam çok
Öyle olmuyor işte.
Sıkıntı oluyor insan değil mi?
Baba bu oyun
Senin zamanında ne bilgisayar vardı, televizyon vardı bir tane, o da ne zaman açılırdı bilmiyorum. Başka bir şey yoktu ki.
Sizin bilgisayarda şey var mı? Angry Birds.
Çay isteyen
Var. Alsaydık ya.
Özlem
Ya.
Ben içiyorum. Flash belleği mi atsam?
Öyle dersen işte böyle.
Ben o işlerini anlamam.
Bas tıs bas tıs. Aldığın parayı.
Tamam onlar giderse ya gurur oğlum başta kurmaya.
Ya parayı dedi.
Ya aldığım parayı ne yapacağım ben başka?
Harcamayı da bileceğim.
Şş, Hamza. Vay nana gel.
seksen lira
Şöyle çek herkes şöyle öyle sıralı.
Çok önemli şeyler değil.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Babamdan.
Lan tepe.
Bu aldığım... Siz var ya bir dakika.
Babamdan başlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi bu aldığınız parayla zevk sefa sürer adamlar olsanız bu hani fuzuli diyorsunuz ya onu anlayacağım da siz aldığınız parayı ne yapıyorsunuz? Ne gezersiniz?
Ne e, bir yere gidip bir yemek yersiniz. Ne güzel kıyafet giyinirsiniz. Ne oluyor bu para?
Bir dakika.
Elektrikten tasarruf et de ne oluyor bu para?
Hemen
İşte bu e, benim hala sekiz çocuğum var ya.
Sekiz deme, sekiz deme.
He?
Sekiz çocuk var.
Baba.
Şu an itibariyle ben tek göz odada yaşıyorum.
Baba sana katılıyorum. Sana sonuna kadar sen aynı tasarrufa devam et.
Tamam.
Sen paracıkları biriktirmeye devam et.
Biriktireceğim. Çocuklarım hatta.
Ama bak sekiz dedik mi az güceniyoruz.
Niye?
Üçünü koymayacaksın kızları.
Birkaçını çıkar. O öteki
Vallahi bak ben tek göz odada yaşıyorum. Tozu toprağın içinde.
Ee, kızların e, şeyi böyledir, kanunu yazıldı.
İşte bile. Asıl kızlara yardım.
Kızlar vardığı
Tamam.
Aşkın kanunu gibi oldu.
yerde bundan yararlanır. Bana gelen gelinler de benimden yararlanır.
Çektim.
Bu kanunu Onları öyledir.
O zaman beş,
Evet, dün de Engin e, şeyden bahsediyordu hatırlıyorsun.
Evet.
Özlem mesela elektrik tasarrufu yapalım.
Erkekle kız arasındaki şeyden.
Televizyonu kapatsana kimse izlemiyor.
Abi.
Ben- Benden yola çıkarak haksızlık oluyor falan filan.
Ayşe ablam sana bir şey diyecek.
Ya velhasılı kelam geçmişte öyleymiştir de.
Söyledim ben.
Hı.
E şimdi siz tasarruf yapıyorsunuz gene bir şeye faydası yok. Yani sizin, sizin için yok ya.
Var.
Bizden bahsetmiyorum ben ya.
E tamam işte biz bundan zevk alıyoruz.
Aa, ayrı mevzu.
İşte ondan öyle.
Şimdi bak ben burada yardımcı olmadığım çocuğum var ve bir tane çıkarım. Bana yardım etmedin sen dediğiniz bir tane çıksın.
Araba yarışı var.
Ve onun ispatını yapacağım.
Oğlum devireceksin şimdi onu.
Çıkan mı?
Hayır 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 aman hiç bu muhabbet değil. Bu muhabbet uzar gider.
Çıkmaz çıkmaz. Sen baba sen doğru yolda ilerliyorsun. Sen
Engin yakında motor alacak da.
Sen devam et.
Motor lazımmış.
Oğlum ne yapıyorsun?
Motorsuz kalmış.
Sen devam et boş ver.
Motoru soğumuş.
Yalnız bu saatten sonra şart şöyle.
Devireceksin yalnız onu.
Yardımlaşma var hibe.
Ne?
Alan geriye ödeyecek. Ödemeyeceklere sarı çizgiyi çektim ben.
Sarı mı güzel? Sarıysa daha Yok, kırmızı değil.
Kırmızı.
Onda ne yapacaksınız? Yatsın da kaldırın dedim.
Kırmızı çizgiyi yedimler.
Ben kırmızı çizgiyi yedim ya.
Ya tamam, Antalya'da vurdular ya.
Benim bakiyeden düşmedi mi?
A, yaparlar mı o Antalya'da?
Benim bakiyeden düştü. Ben kırmızı çizgi yememiş olmam lazım.
He?
Bilgisayarcı değil lan.
Yarıya kadar yedi.
İlker yapar herhalde.
Hayır canım sen benim bakiyeden düşürdün.
Yani işte. Hadi bunları kaldırın siz.
İlker Kaldırın ortadan güzelce.
Ondu beşe düştü benim.
Ya baba yapsın.
Abi iki yüz, abi iki saat sürer bu.
Orayı kaldır yere açılsın.
G T A dört mü?
Bu şöyle.
Sadece G T A niye ki? G T A niye ki?